Merhaba arkadaşlar. Mustafa Cemil Gökçeoğlu ben. iki bin on yılı Pamukkale Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü mezunuyum. Mevcutta da iki bin on bir yılından beridir e, sektörün içerisinde olduğum Yapı Kredi Bankası'nda KOBİ Portföy Yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Öncelikle görev tanımından önce e, beni telefonla arayarak böyle bir çalışma yapan e, değerli öğretim görevlisi arkadaşlara e, sizin huzurunuzda teşekkür ederim. Gerçekten çok heyecanlandım. Bu projenin içerisinde olmak da beni ayrıca mutlu etti. Yapmış olduğum meslekle ilgili şöyle bir ufak bir özet geçebilirim. KOBİ portföy yöneticisi olarak bizler şubelerde KOBİ'lerin, yani KOBİ, KOBİ tanımına giren firmaların bilanço yapılarına göre, nakit akış tablolarına göre, mizan ve bilançolarına göre gerekli duydukları nakit ihtiyacı, gerekli duymuş oldukları bankacılık ürünleri hizmetlerini sunmak için görevlendirilmiş kişileriz. Burada bizim bölümle ilgili tabii ki bankacılık bir meslek olarak karşımıza çıkıyor ama bilançoları hazırlayanlar da yine biz İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları olan muhasebeci, mali müşavir arkadaşlardan oluşuyor. Görev tanımı ile ilgili çok fazla sohbet edebiliriz ama ben video süresi kısıtlı olduğu için iki bin on yılına kadar bana eğitim veren İsmail Hocam, Mehmet Hocam, Ali İhsan Hocam, Celal Hocam gibi saygıdeğer hocalarımızın yönlendirmesiyle meslek seçimi yaptım. Tabii ki çevrenin de etkisi oldu. Ben bir bölümümü kendim isteyerek ve tercihlerimde sanırım dördüncü tercihim Denizli Pamukkale Üniversitesi. Kendim isteyerek gittim ve sevmiş olduğumda işi yapıyorum. Özellikle gençlere tavsiyem istemekten vazgeçmesinler. Sürekli yenisini, daha fazlasını ve daha iyisini istesinler. Ben şuna eminim, tüm beni dinleyen yeni mezun olacak arkadaşların hepsi bir işe girecek. Bizim bölüm, özellikle İ B F bölümü, Cumhurbaşkanından, Başbakanından, Ekonomi Bakanından tutun ki temizlik görevlisine kadar farklı sektörlerde çalışan arkadaşlardan mevcut. Burada rekabet ve kendinizin farkındalığı söz konusu olacak. Kendinizin fark edilmesini beklemeyin. Mutlaka kendinize bir şeyler katın. Ve bana ulaşmak isteyen, bankacılık hakkında detay bilgi almak isteyen arkadaşlar Twitter'dan Mustafa Gökçeoğlu adresinden bana ulaşabilirler. Herkese teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.